Ben Zekeriya Çakabey, lise müdürüydüm, edebiyat öğretmeniydim, emekli oldum. Benim tabii 3 kitabım var. Onlardan da bahsetmek isterim. Bir tanesi ilk önce yazdım, Vişne Reçelini Hiç Sevmem. Siz sever misiniz onu da bilemiyorum. 20 tane hikayeden oluşuyor bu. Mizah tarzı, güldürüyor ama sonunda ne yapıyor? Oradan düşündüren, sorgulayan sonuçlar çıkarıyor. Yalnızlığa Düşen Cemre, bu da özellikle kızlarımızın ve bayanlarımızın çok tercih ettiği bir kitap oldu ondan sonra. Çünkü adı üzerinde yalnızlık olunca hepimiz demek ki kalabalıklar içinde yalnızlığı ne yapıyoruz? Çekiyoruz. En son da daha 6 günlük bir kızım oldu. Adını Uçurtma Yalnızlığı Vurdum diye çıkan şiir kitabım. Neden kızım oldu derken, hani kızlar analarını babalarını çabucak böyle ikna ederler ya, severler öperler falan. Kız çocukları daha doğrusu. O yüzden şiirler de duygusaldır. O yüzden büyük etki yapar insanlara, şok etkisi yapar. O yüzden de ne yaptık? Bu ismi verdik. Hem kapak hem de kapak çok beğenildi. İçeriğinde beğenileceğine umuyorum. Ben şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Fuarlar, ben Gaziantep Orta Doğu Fuarı'na, Şahin Bey Fuarı'na katıldım. Kahramanmaraş Fuarı için de özellikle fuarlar için ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi yeni çıkan yazarlarımız ve şairlerimizin hiçbir zaman kendini tanıtma şansı yok. Nasıl? O şehir merkezindeki kitap evlerine koysa kimse tanımıyor ki gelip alsın. İki, internet ortamında kitap yurduydu, buna benzer kitap satış merkezlerine koysa kimse tanımıyor ki siparişini yapsın ondan sonra. Onun için onun hiçbir şansı yok. Ancak yazarların ve şairlerin kendisini tanıtabildiği, okuyucusuyla yüz yüze geldiği ortamlar nerelerdir? Bu fuarlardır.
Peki rağbet nasıl? Katılım var mı?
Valla gayet iyi. Ben biraz da edebiyatçıyım ya, herhalde ikna gücüm de var. Ya iyi ikna ettiğimden veyahut da kitaplarım güzel göründüğünden satışlar iyi. Ben memnunum daha doğrusu.